Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Geometry Dash oynuyoruz. Bugün sizlerle beraber God böyle yapmayayım. Dur, şey de vardı. Ha, burada var. God Yeeter oynuyoruz. Bu arada Speed ekim açık ama normal hızda geçeceğim. Bu arada ve abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi başlayalım. Bir dakika. Tamam. O arkadaşlar, tek denemede geçtim. Arkadaşlar, vay be, nasıl yaptım? İki denemede geçmişim gerçi. Her neyse. Evet arkadaşlar. Videoya abone olup like atmayı unutmayınız. Daha fazla istiyorsanız. Neyse. Görüşürüz.